Tık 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 tam gırtlağına vuruyorsun.
Muz al. Teyze arkadaşlar böyle değil. Nasıl teyzemlere? Yapıyorsunuz arkadaşlar? Ben senin üç kere açıyoruz. Sarı muz, turuncu, Hacer.
Ne anlamı var? Duymuyor. Hocam.
Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı olarak işaret dili eğitiminin bugün son gününe geldik. Temel düzeyde bir eğitimdi. Çok ciddi bir yoğun katılım vardı. Bundan dolayı tüm katılımcılara teşekkür ederim. Büyükşehir Belediye Başkanımızın talimatları doğrultusunda tüm engel gruplarına okumaya devam edeceğiz. Bu eğitime katkıda bulunan Harran Üniversitesi'ne, ilgili STK'larımıza tekrardan teşekkür ederim.
Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu Türk İşaret Dili kursu başlangıç düzeyi bugün son buldu artık. Kursumuzu tamamladık. Bizim için ve katılımcılar için çok büyük, değerli bir deneyim olduğunu ben düşünüyorum. Neden? Çünkü hani yetersizliği olan bireyler toplumda bizimle birlikte günlük yaşamlarını devam ettiriyorlar. Bu da bir bütünleştirici dil olarak bence tüm yani bireylerin öğrenmesi gerekiyor. Onun dışında hani buradaki katılımcıların öğrenmesi bizim için neden önemli? Çünkü yarın işitme yetersizliği olan bir bireyle karşılaştıklarında hiç yoktan hani onun temel ihtiyaçlarını anlama ya da kendi temel duygularının ihtiyacını karşı tarafa lanse etme için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ben Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyorum böyle bir kursu açarak ve destekleyerek biz Harran Üniversitesi olarak bireylere ya da işte toplumda diğer yetersizliği olmayan bireylerin empati yeteneklerini geliştirdikleri için teşekkür etmek istiyorum bu şekilde. Bence Büyükşehir Belediyesi üstüne düşeni yaptığını düşünüyorum yani bu konuda evrensellik için bir adım attığını düşünüyorum ben.
Şimdi tekrardan başlaması çok güzel. Ayrıca burada aldığımız eğitim çok verimli geçti.
Tekrardan işaret diliyle engel sandığımız her şeyin sevgisizlik olduğunu, yani en büyük engel sevgisizlik. O insanlarla tekrardan iletişime geçebilmenin yolunu ve dilini öğrenmek çok güzeldi. Her şey çok verimli geçti. Çok teşekkür ederim.
Çok güzeldi, verimli geçti bizim için. Süre biraz kısıtlıydı. Bu kadar kısa bir zamanda. Ama bayağı verimli oldu. Harfleri, işaretleri tanıyoruz, teşekkür edebiliyoruz, konuşabiliyoruz, hal hatır sorabiliyoruz. Güzel oldu, güzel geçti. Teşekkür ederiz belediyemize. Çok memnun oldum. Zaten belediyenin internet sitesinde gördüğümde kayıt yaptırdım. Çok mutlu olduk yani, gerçekten istediğim bir şeydi. Bunu da belediyenin bize bu imkanı sunması çok güzel oldu yani bizim için.
İşitme engelli bireylerle anlaşabilmek istiyordum. Onun için bu kursa katıldım zaten. Çok memnun kaldım. Yani kısa süreli bir kursta ama en azından karşımdakine kendimi ifade edebilirim. Ufak tefek de olsa ne dediğini anlayabilirim. Bu manada faydalı olduğunu düşünüyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ederiz. Bu tür faaliyetlerin olması çok güzel bir şey. Çünkü az önce hocamızın da söylediği gibi engeli oluşturan biz engelsiz bireyleriz. O yüzden engelsiz dostlarımızın, arkadaşlarımızın, akrabalarımızın, onların da bu hayatta var olduğunu ve onlarla her türlü iletişimi kurabilmemiz için de bunlar gerekli ve bunu bilmemiz gerekiyor.